Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Öncelikle sizlerden teşekkür ediyorum. YouTube'un sınırı olan 1000 abone sayısını şu anda geçmiş bulunuyoruz. Hepinizden ilginiz, alakanız, desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugün kümeslerdeyim. Yine her gün kümeslerdeyim normalde de. İki gündür detaylı ilgilenemedim. İşlerimin yoğunluğundan dolayı babam ilgilendi. Bugün biraz detaylı ilgileneceğim. Yani babam nasıl ilgilendi? Sadece yemlerini falan verdi. Yumurta işine falan fazla karışmadı. Ben birazdan yumurtalar forluklarda biraz birikmiş. Onları şimdi toplayıp yerlerine aktaracağım. Hep beraber eşlik edelim. Bakalım forluklarda durumlar nedir? Bu ara gürklerimizin hepsinin altına civcivlerini aldım arkadaşlar. Şu anda hepsi yumurtlamaya başladı. Gürklerin durumları iyi. Tavuklarımızın. Evet. Yumurta toplamaya başlayalım. Light'ımız da dışarıda. Dışarıda geziyor. Onu da çekeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi öncelikle light gürkümüz ve cüce cochın tavuğumuz dışarıda. Bunları biraz dışarıda alışsınlar diye boş bıraktım. Bunlar da dikkatimi çekti. Burada kendilerine yer yapmışlar. Dediğim gibi babam fazla ilgilenemediği için bakın, küçük olanlar cüce cochinin, büyük olanlar light'ımızın yumurtası. Cüce cochinin yumurtaları büyük ihtimal boş da light yumurtalar yüksek bir ihtimalle doludur. Şimdi elimize kolimizi alıp ilk önce goldlarımızdan başlayalım. Goldlarımızın tamamı yumurtaya başladılar. Maşallah durumları gayet iyi. İki tane gürk vardı. İki gürkü de yavrularını aldık altlarından. Evet. Şu anda vaziyetler iyi, tüye girdiler. Tüyden çıkmak üzereler. Bunlara özel bakım uyguluyorum. İşte probiyotik veriyorum. Biraz grip gibi, grip durumları var gibi. Sularına biraz bunlara takviye edici Limon falan veriyorum. Sirke veriyorum. Ayrıyeten Tylot diye bir antibiyotik var. Ondan uyguladım az bir şey. Durumları iyi. Öyle sıkıntılı bir durumları yok. Evet. Botlarımızdan hemen hemen 10 taneye yakın, 10 taneden fazla yumurta aldık. Bu 2 günlük. Bugün 3. güne girdi. 2 günlük yumurta. Hemen diğer bölümlere girelim. Mahogany rırlarımız. Evet. Bunlar da 5 tane kadar yumurtlamışlar. Bunların yumurtasını da alalım. Bunlar diğer parti civcivlerimiz. Bunların gelişimi devam ediyor. Herhangi bir sıkıntıları yok. Şükürler olsun. Evet. Astroloplarımıza bakalım. Australop horozumuz. Evet, bakalım. 5 tane de burada var. Bunlar da karışmaz. Şu şekilde buraya koyalım. Arkadaşım biri australop yumurtası istiyordu. Bugün onları tedarik edeceğim. Havalar iyice ısındı arkadaşlar. Yumurta verimleri düştü hayvanlarımızda. Evet. Burada da rır tavuğumuzun birisi yatmakta. Mecburen bunu rahatsız edeceğim. Dur kızım dur. Tamam tamam hadi. Tamam geç hadi. Hadi özür diliyorum, özür diliyorum. Özür diliyorum. Evet, özürümüzü diledik tavuğumuzdan. Evet. Arkadaşlar, kümeslerimizde birebir ilgilenmek en iyisidir. Yani şimdi ben 2 gün bakamadım. Yani biz bakamayınca yani başka birisi, başka birisi derken yani sizden başka kümesten farklı birisi ilgilendiği zaman sizin kadar ilgi ve alaka olmuyor. Evet. Anaçlarımızın durumları iyi. Bunların yavruları inşallah büyüyorlar. Mahaganiler. Bresse civcivlerimiz. Evet. Renkli civcivlerimiz. Bunların da gelişmesinde bir problem yok. Görünmüyor. Tepeli civcivler. Birkaç tane australop var içlerinde. Australop anaçlarımız.
Evet. Kum banyosu yapıyorlar. Renkleri matlaşmış. Bakın şurada orada kumla deşeleniyor. Bunlardan da sağlıklı bir şekilde yumurtamızı alıyoruz zaten. Hır anaçlarımız. Bunlarda da herhangi bir sorun, sıkıntı görünmüyor. Bu sene buralara birkaç tane daha kümes yapacağım. Black Motlet ve Speckled Sussex civcivlerimiz. Bunların da gelişimleri firesiz devam ediyor. Pardon, Black Motlet dedim. Porselen Legorin ve Speckled Sussex. Speckled Sussex'lerin desenleri oturmaya başladı. Bakın. İçlerinde 3 tane gold civcivimiz var. Evet. Gayet canlılar. Josh. Ha oğlum. Ha? Evet arkadaşlar. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. İlginiz alakanız için 1000 aboneye ulaşmış durumdayız. Çok sağ olun. İnşallah daha da ilerleyeceğiz. Biraz daha kümeslere dizayn verip daha güzel görüntüler almak istiyoruz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.